Arkadaşlar, bugün sizlerle Scratch'te Brawl Stars yapmayı göstereceğim. Ben kuklalarımı yükledim. Siz de kuklalarınızı yükleyebilirsiniz. Şimdi e, ilk yazacağımız kod, bu arada bu video iki videoluk olacak. Daha doğrusu bu şu an videonun birincisi. Birinci karakterin kodunu yazacağız. O da bu karakterimiz. İlk önce adını e, Meeple yazalım. Normal Brawl Stars'ta bu karakterin adı Meeple olduğu için. Bunun adını da Draco yazıyorum. Ya da onu sonraki videoda yazarız. Tamam. İlk önce kodlarımızı genel olarak yazmaya başlayalım. Yeşil bayrak tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla. Bu arada e, kamera sarsıyorsa özür dilerim. Çünkü şey kullanıyorum. Telefondan çekiyorum kamerayı. E, sürekli tekrarla. E, yine kontrolden eğer alıyoruz. Şu eğer ayrı dursun. Sonra e, boşluk tuşuna basıldı mı? Bunu boşluk tuşu yapmayacağız tabii. E, şimdi A tuşu sola gidiyordu değil mi? A yapalım. Eksi on adım git. Doğru mu? Doğru, şey koymayı unuttuk. Yeşil bayrağı tıklamadık. Bir de yanlışlıkla A yapmış. Ay, B yapmış. Evet, oluyor şu an. Şimdi aynı kodu D için yazacağız. Bunu kopyalayalım. D yazalım. Buraya on adım git yazacağım. Bakalım yeşil bayrak tıklandığında D ile on adım gidecek mi? Yeşil bayrak takılı şu an. Evet. Şu an sağ sol kavramımız tamam. Şimdi yukarıya gitmesi için kodunu yazacağız. Çoğalt diyorum tekrar. Bunu buraya koyalım. Yanlış yere koyduk. Şimdi bunu W yapıyoruz.
Bu sefer bu kod değil. Şu Y konumuydu değil mi? Y konumunu on değiştir. Şimdi W ile bakalım. Evet, bakın. Şimdi bu kodu S için yazacağım. Gelin bakalım. W tuşuna bastığımda, D tuşuna bastığımda ve A tuşuna bastığımda var. Şimdi de aynı kodları S için yazacağız. Fare imleci nerede? Ee, buradan bunu alıyoruz. Çoğaltı. Biraz şey yapayım sizin için. Bunu S yapıyoruz. Bunu da eksi on değiştir yapıyoruz. Siz isterseniz bu kodları tam tersine e, X, X koduna yapabilirsiniz. Yani şöyle diyorum. A tuşuna basıldığında ikisi de doğru ama e, bunu da yapabilirsiniz diyorum. Belki karşınıza çıkar böyle bir proje. Bakalım oluyor mu? Evet, şu an bütün her yere gidebiliyor. Şimdi can kodları ne işe yarıyor? Daha doğrusu can, kod, can kodları nasıl yazılır? İlk önce değişkenimizi oluşturalım. Değişkenlere geldim. Değişkenim değişkenini silelim. Buradan bir değişken oluştura geliyorum. Meeple can diye giriyorum bunu. Sonra yeşil bayrak tıklandığının hemen altına Meeple canı yüz yap yazıyorum. Sadece yüz yazsanız yeter. Sonra Draco'nun e, yani bu karakterin atış şeyini yapmamız zor, yapmak zorundayız. Onu yapacağız. E, kopyalaya geliyoruz buraya. Yeşil bayrak atıyoruz. Bu kırmızı şekilde ateş edecek. Şöyle ateş etsin. Fakat bir, biz bir şey unuttuk. Evet. Şimdi Meeple sadece bu tarafa doğru ateş edecek.
Hiç sıkıntı yok ya. Doğru doğru doğru, özür dilerim, özür dilerim. Şimdi eğer bir tane daha eğer alıyorum. Algılamaya gelip renk kodunu alıyorum ve bu hemen şu tuştan bu kırmızımızı veya herhangi bir renk, sadece kırmızı olmak zorunda değil. Kırmızıyı buraya koyuyoruz. Meeple canı eksi bunu değdiğinde beş kadar değiştirsin. sıfır noktada sıfır nokta beş saniye beklesin. Sonra tekrar hasar alsın eğer kırmızıya değiyorsa. Bakalım. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Bir dakika, şunlarla hareket ediyor. Bakalım, deneyelim. Evet. Ama biraz hızlı mı gidiyor? Bunu biz bir tane bir saniye yapalım. Yani hasar yediğinde karakterlerin bir tane koruması olsun, öyle diyorum. Şimdi başladığında nereye gitmesi için kod, yaz- kod yazacağız. Başladığında buraya gidecek. Hareketten zaten kendisi ayarlıyor bu konumu. Şuraya koydum en üstte yine. Sonraki yapacağımız şey e, Meeple'ın kostümlerinden Meeple'ın ateş etme kostümü. Şimdi buradan buna geliyoruz. Çizime geliyoruz. Buradan Meeple'ı kopyalıyoruz. Aynısını bu arada Draco'ya da yaptım, aynı işlemleri. Yani Draco'da ne yaptığımı anlay- anlayamadıysanız burada bunu takip ederseniz anlayabilirsiniz. Şu rengi alacağım. Şunun rengini. Şöyle vursun. Şimdi yine eğer'e <laughs> geliyoruz. Bu karakter bununla oynadığı için. Bu arada bir versus bir yapmayacağız bunu. E, Draco bot olacak. Eğer fare imleci değiyor mu değil, pardon yanlış oldu. Fare imlece basılı ise e, bu arada en yukarıya kostüm bir kılığına geçi yazıyorum. Daha doğrusu ana karakterin adını. Sonra fareye basılı mı kısmına geldiğimde o yeni kostümümüzü koyuyoruz. Sonra altına Bir saniye bekle koyup böyle bir sıfır nokta dokuz saniye, sıfır nokta beş saniye öyle kalsın. Sonra normal haline gelsin diyoruz. Ve bakalım oluyor mu? İmlece basıyorum. Dur, yanlışa bastım. Evet, bakın bundan bahsediyorum. Ama zaten Draco kendi kendiliğinden, e, bu Draco'muz e, rastgele hareket edeceği için öyle olacak. Arkadaşlar iki video yapmaktan vazgeçtim. Çünkü ben normalde bu Draco'yu e, normal oyuncu olarak yapacaktım. Sonra bot yapmaya karar verdim. Büyüklük tamam, büyüklük dursun. Neden üç oldu? Kaçtı bu? yüzde elli. Tamam, yüzde elli yaptık. Şimdi e, aynı kodların birkaçını Draco'ya yazacağız. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla bir saniyede rastgele konuma git. sıfır nokta beş saniye yapacağım ama bunu sıfır nokta yedi yapayım. sıfır nokta yedi yapayım. Ee, şimdi rastgele zamanlarda yapmak için aslında bunun bir kodu olsun. Ee, üç saniyede bir ateş etsin. beş saniyede bir diyelim. beş saniyede bir e, bu ateş etsin. Ardından böyle yine sıfır nokta beş saniye bekle. Kostüm, yani normal kostümüne geçsin. beş saniyede bir atak yapacak bu karakter. Şimdi hasar kodunu yazıyorum. Ee, sürekli tekrarlanın içine eğer, dur, onun altına giderse öyle olur. Eğer yazacağım birazdan. Şunu yapayım. Evet. Eğer Meeple'ın atış rengi Bakın şu an Draco istediği gibi hareket ediyor. Bakın ateş de ediyor. Dursun bir. Şimdi e, eğer Meeple'ın şu şeyi yapmak için nereden aldığımı biliyorum. Onu yapacağım. Algılamaya geliyorum. Buradan rengine değiyor mu alıyorum yine. Şu yapıyorum. Bir dakika. Yeşil bayrak tıklayayım. Bir dakika. Çok özür dilerim. <sighs> Ya hadi ya. Olmuyor bir, bir tur. Canım sıkılmaya başladı şu an. Ah, böyle dur şimdi. Bu rengi yine aynı şekilde buna tıklıyorum. Bir değişken oluşturuyorum. Dracocan. Botcan yazayım, bot. Ee, Meeplecan adını değiştireceğim. Değişkeni yeniden adlandır. Senin can senin canın yaptım. Botcan değişkenine yüz yap yazıyorum. Yine on hasar alsın. Ve saniye bekle değişkenini oluşturuyorum. Ay, saniye bekleyi oluşturuyorum. Bir saniye yeter. Ee, şu an bir de Draco'nun başlama kodunu yazmak yazacağım. Yerde, şu yerde başlama kodunu.
Şu yerde başlasın. Şu an Brawl Stars'ımız hazır. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bu arada şu değişkeni şuraya alırsanız daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Bay bay. Ha bu arada bir önceki videoda belki ileriki videolarımda yüzüm gösteririm demiştim. Alın size yüzüm. Tamam mı? Ee,